Her şey düzelecek Neriman. Bu kadar üzme kendini.
Olan oldu Fahriye. Her şeyi kabullenmek lazım. Yani daha kötüsü olmasın da. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Pişt, gel. Gel, gel. Gel. Sen de mi yalnızsın? Sen de mi yalnızsın? Ne güzelsin sen ya. Sen ne güzelsin, ne güzelsin öyle. Sen de mi yalnızsın? Ne güzelsin, ne güzelsin.
Çok güzelmiş.
Evet.
İyi haberler alıyorum.
İyi haberler.
Dersine girdiğin çocuklar seni çok sevmişler. Bizimle olduğun için çok mutluyuz.
Derse mi gidiyorsun?
Evet. Hatta geç kaldım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Arama artık Macit. Lütfen. Lütfen.